Herkese merhaba. Üstün Başarı kitabıyla devam ediyorum. Hızlı okuma videosu yine. Şimdi gözün yaptığı hareketleri inceleyelim. Şimdi ortalama bir okuyucu yaklaşık 200-300 kelime okur. Yavaş okuyan bir okuyucu 100 dakika, 100 ile 200 kelime arasında okur. Hızlı okumada ise dakikada yani sınırı yok hızlı okumada ya. Ama 750 kelimeden başlayabiliriz yani hızlı okumaya. Tam beynin algılama <laughs> ya başladığı ya da tam yani daha verimli algılama öyle bir şey threshold yani eşik şiddeti 750 kelime. Yani 750 kelimeden ve üstü hızlı okuma diye adlandırılıyor. Öyle diyeyim. Gözün okurken yaptığı hareketler. Şimdi gözler ya normalde yani şöyle sanıyoruz. Yani şöyle yapıyoruz ya da yavaş okuyan kişilerde de işte şu şekilde spiral şeklinde okuyor. Yani bir satırı bitiriyor. Buradan böyle gidiyor, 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 gidiyor. Sonra buraya geliyor, böyle gidiyor, bitiriyor, buraya geliyor. Kelime kelime gidiyor yani. Ama bunun sıkıntısı ne? Bunun sıkıntısı şu. Sürekli gözün hareket ediyor ve fazlasıyla yoruyor seni ve de çok fazla vakit kaybettiriyor. Her satır değiştirdiğin zaman 1 ile 2 saniye arası kaybediyorsun. Hızlı okumada ise şu pembe gördüğün noktalar var ya. Hızlı okumada mesela şu pembe noktaya baktığın zaman şu 3 kelime. Bu pembe noktaya baktığın zaman bu 3, 3, 4 kelimeyi görüyorsun. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Ya da başlangıçta 1, 2, 3, 4 mesela 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Blok kelime görme. 2, 3 kelimeyi bir anda görme. Başlangıçta tabii ki. İleride şu iki satırı bir görme. Hatta şu kadar görme. Yani bu kadar bile geliştirebilirsin. Yani şöyle 1, 2, 3, 4 şeklinde. Yani tüm buradaki kelimeleri görme imkanım var. Çünkü algılıyor aslında. Görsel algı bunları işleyebiliyor. İşte şimdi okuyalım olayın hikayesini. Daha doğrusu bilimsel yönlerini kitaptan. İşte kelimeler sabit olduğu zaman şu bir tane deney sonucunda şu ortaya çıkıyor. Hareket eden bir objeyi net görebilmenin tek yolu gözün de onunla birlikte hareket etmesidir. Kelimeler sabit olduğunda göz kelimeleri algılayabilmek için düz bir hat halinde hareket etmek yerine her kelimeden sonra bir duraklama yapması gerekir. Yani birinci kelimeyi okur, sonra bir ikincisini, sonra diğerine, sonra bir daha geri dönüp yani sıçramalı olmuyor. Yavaş yavaş oluyor yani. Temeldeki yanlış bu. Yani bir önceki kelimeye dönüyor ya da mesela. Hani mesela okurken bir kelimeyi çıkaramadığın zaman geriye dönüyorsun ya. Şeyde de içten artiküle ettiğin zaman yani içten seslendirdiğin zaman da sürekli böyle bir yani sürekli bir vakit kaybın oluyor. Halbuki Yani şöyle aslında sıçrama ve duraklama. Yani tık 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 kelimelerden atlaya atlaya geçiyorsun. Ama ve lakin yavaş okuyan kişilerde şu aşağıda görülen, onda görülen şekildeki gibi yavaş okuyan birinin göz hareketleri. Her hareketinde bir kelime okur ve bir geri sıçrayış yapar, gezinir. Yani bir geri gider, bir geri gider, bir geri gider. Çünkü hatta bazen de satırı karıştırır falan. Geri gider, bak sürekli geri gidiyor. Bu sürekli çok fazla vakit kaybettiriyor ve kelime aşırı yavaşlatan bir şey. Yani sıçramalı ilerlemiyor da hop geriye dönüyor, tık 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 ilerlemiyor, geri dönüyor. Ya da kelimeye takıldığı için de duraklıyor. Yani yavaş okuyan kişilerde bu neye sebep oluyor? Kelimeleri tek tek okumasına sebep oluyor. Zaten sürekli buna adapte olduğun için, buna alıştığın için değiştirmek de çok zor oluyor bunu. Ya 2-3 kelime bir görüp, 2-3 kelime bir görüp ilerleyebilmek. Şimdi devam edelim. Daha ilk bakışta kötü okuma alışkanlığına sahip yavaş okuyucunun ne kadar büyük bir sıkıntı içinde olduğu anlaşılmaktadır. Ancak bu problem çeşitli biçimde çözülebilir. Birincisi, geri sıçramalar önlenebilir. Geri sıçramaların %90'ı endişeden kaynaklanmaktadır ve anlamak için değildir. Yani okuyorsun, bir daha dönüyorsun ya, bir daha dönüyorsun ya. Hani dedim ya önceki videoda bir şey yap bunu. Ya da o kelimeyi anlamıyorsun, bir daha dönüyorsun. Yani aslında anlamıyor değilsin. Anlıyorsun da endişeden dolayı. Yani kaygılandığın için, zaten kaygılandığın için dikkatini dağılıyor. Dikkatini dağıldığı için anlamıyorsun. Temelde problem bu. Yani tekrar tekrar dönüp sürekli geri, yani geri dönerek ya şöyle düşün. Sürekli algılıyorsun zaten. Yani koşuyorsun mesela. Koştuğun zaman etrafından geçen herkesi görüyorsun sen. Ama durup bir daha geri dönmek kendini geri itmek olur, frenlemek olur. Tüm koşu tempon gidiyor ve bir daha aynısını ve bir daha aynısını birçok kelimede yapıyorsun streslendiğin zaman özellikle. Her defasında bir kelime alıp daha sonra diğerine geçen birisinin hızı göz hareketlerine bağlı basit bir matematik işlemiyle dakikada 100 kelimenin altındadır. Yani gerçekten çok berbat bir şey. Şimdi geri sıçramalar önlenir birinci çözüm. İkinci çözüm, her sabitleşme için süre en az 1.4 saniyeye kadar indirilebilir. Yani tak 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 geçirebilir kelimeler. İki kelime bir okunup bunu deneyebilirsin bak. İki kelime, üç kelime bir görmeyi ve atlayarak okumayı böyle raylı bir şekilde. Ya da nokta da koyabilirsin mesela. Daha fazla egzersiz gelecek inşallah. Ve göz yapısı açısından saniyenin %1'i kadar bir zamanda, bak saniyenin %1'inde 5 tane kelimeyi gözün yakalıyor zaten. Bu ne demek? Bir saniyede yani 500 kelimeyi görebiliyorsun. Bak bir saniyede. Bu ne demek? Bir dakikada 30 bin tane kelimeyi görebiliyorsun demek. Bir dakikada. Bir dakikada gözün algılama kapasitesi bu demek. Yani bir dakikada algını da arttırırsan eğer <laughs> Görebileceğin sınır 30 bin. Gözünü gözün algılayışını arttırabilirsin. Bunu arttırdığın zaman yani bir dakikada 50-60 bin kelimeyi belki görebilecek kadar gözünü de geliştirebilirsin. Algını da geliştirebilirsin. Tabii 50-60 bin, yani 30 bin, yani çok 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 çabayla olabilecek şeyler de, yani çok üst sınırlar ama niye ulaşılmasın? Devam edelim. Her sabitleşmenin boyu 3-5 yani sabitleşme dediğim 2-3 kelimede sıçrayarak okuma aslında. Yani şu e, şöyle bak, sabitleşme diyor ya. Bunun bir uygulamasını yap. Şöyle yani. Şu ikisini mesela okuyorsun. Şurada sabitleştirme şöyle bak, buraya okudun. Buraya okudun. Neyse, böyle okudun. Böyle okudun. Böyle okudun. Tamam. Şöyle. Yani blok görme aslında. Tamam mı? Bu şekilde. Bunu gitgide ne kadar bu kadar atlamaya gözünü beynine alıştır. Çünkü dedim ya, böyle beynin görsel algın blok görüyor. Blok şeklinde algılıyor. Ve geri sıçramalar, geri dönüşler, görsel gezintiler azalır. Sabitleşmenin boyutu 3-5 kelime alırsa, yani daha fazla, hani 3 nokta koy demiştim ya, 2 nokta koyduğun zaman. Yani şöyle bir ilk başlarda şöyle olabilir mesela. Hadi 4 olsun. Sonra mesela biraz görsel algın geçtikçe şu artık 3 kelimeyi görebileceksin. Sonra şuraya bir tane koyayım. Şu ikisini görebileceksin. Şuraya koyalım, 3 olsun hadi. Sonra şuraya baktığın zaman şunlar görülebilecek. Buraya baktığın zaman bunlar görülebilecek. Buraya baktığın zaman bunlar. Sonra da şurası ve şuraya baktığın zaman bu buraları görmeni sağlayacak. Bu buranı. Anlatabildim mi? Buradan buraya gözün sıçrayacak. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Yani sıçrayarak okuma aslında. İşte bu sabitleştirmeleri azaltmak da hızını arttıracak ve de geri dönmeyeceksin. Temelde yatan bu. Geri dönmemeye kendini alıştır. Anlamadığını sanıyorsun, anlıyorsun ama dediğim gibi örtük bellek diye bir şey var. Örtük belleğin yani işliyor beynin. Sen bunu ifade etmesen de işliyor beynin. Ve emin ol bu çok fazla şey geliştirebilecek bir şey. Şimdi bak mesela nasıl olacak biliyor musun? Bir metni yavaş okuyan, ya bu şekilde okuyacaksın. 1, 2, 3, 1, 2. Yani bunu hızlı okuyan, etkili okuyan bir kişi bu şekilde tak tak, yani 4 adımda o satırı bitiriyor. Göz hareketleri. Ya da işte böyle bak 2, 1, hatta bir sonra 1, 1, 1, 1, şu da olabilir. Ben yani dediğim gibi blok görme, kelimeleri anlamak. Zaten anlıyorsun dediğim gibi. Anlayışını arttırabilecek faaliyetler var. Buradaki temel prensip dikkati geliştirmek ve de.
Ve daha sonra da işte en son bir aynen işte şu özeti de geçersek: kötü okuma alışkanlığı olanlar geri sıçramalar yapar, içinden telaffuz eder ve sürekli gözünü hareket ettirir, satırın sonuna kadar göz okur ve takıldı mı sürekli geri geri döner. Geri sıçramalar önlenebilir. Ne kadar az sıçrayış o kadar daha hızlı okuma, blok görmeye kendini alıştırma aslında. İşte gözün sabitleşmesi 1.4 saniye sürer ve bu 3-4 3-5 kelimeyi içine alabilir. Yani çok çok daha fazla aslında kelimeyi algılayabiliyorsun. Bunlara bir inanman gerekiyor. Yani işin gerçeği bu çünkü. Problem ne biliyor musun? Alışkanlık problem. Eski alışkanlıklar çok fazla sıkıntılı. Eski alışkanlıkları değiştirmemiz problemli ama alışkanlığını değiştirdiğin zaman adapte olabilirsin ve işe de yarıyor yani. Dediğim gibi tek sefer hızlı oku. İki seferde, bir seferde dikkatli bir şekilde, eleştirel bir şekilde tam anlayarak burada biraz daha yavaşlayabilirsin. Yani iki satırı mesela yine iki noktaya bakarak ama biraz daha belki yavaşlayabilirsin. Biraz durup düşünerek ya da yavaşlamazsın, şıkları ararsın. Mesela bir şıkkı yine iki iki giderek o şıkkı ararsın mesela. Ya da ama dediğim gibi şeyi kullansan ama yavaşlayıp baksan olaya belki şey olur için, yani şöyle diyeyim, algılaman çok daha fazla olacak. Yani direkt hızlı okuyarak da tak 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 işaretleyip de gidebilirsin. Ama hızlı okuman bir çaba ve uzun bir süreç gerektiriyor. Ve bu 2-3 ay, 5 ay, 6 ay, bir sene olabiliyor. Daha da fazla alabiliyor. Bir günde ya da bir ayda olması birazcık çaba gerektiriyor. Çabana bağlı yani. Onun için yani bu şekilde gidebilirsin. Yani hızlı bir şekilde soruya bakıp 2-3 yani bu iki nokta koyup ya da 3 nokta koyup tak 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 analiz edip en baş en son paragraf ve hızlı bir şekilde süzüp soruyu bir daha adam akıllı okuyup, çok hızlı yapıyorsun bunu. Çok hızlı süzüyorsun. Şıkları çok hızlı süzüyorsun. Daha sonra metni bir iki kere daha böyle hızlı bir şekilde irdeliyorsun ya da 3-4 kere. Anlamadıysan mesela geç. Ya da bunu yaptıktan sonra bir kere sakin bir şekilde ve dikkatli bir şekilde ve biraz daha yavaş bir şekilde şıkları arıyorsan hızlı gidebilirsin ama eğer tamamen ana fikirse dediğim gibi zaten genellikle cümlenin sonunda ve paragrafın sonunda oluyor. Yavaş bir şekilde yavaşlayıp okuyabilirsin yani. Çünkü temelin oluşmuş oldu. Ne olduğu hakkında düşündüm ve de tabii anahtar kelimeleri arıyorsun bu arada. Yani kelimeler ve kavramlar üzerine düşünüyorsun hızlı okuduğun zaman o paragrafı. Bunu yapman da algını açıyor aslında. Yani ve çok blok blok gidersen 2 3 2 kelime 2 kelime gidersen ya da 3 4 kelime gidersen o yavaşlayarak okuduğunda da, yani 4 tane hızlı okumanın sonrasında o paragrafı okuduğunda şöyle Çok daha hızlı bitecek yani. O uzun paragraf maksimum 20-30 saniyeni alacak yani. Ki yani ben sınavda bunu da kullandım yani. Yani ki süre arttırmama da sebep oldu yani. Türkçe'de bayağı bir işime yaradı bu işler, bu işlemler. Matematikte de bunu kullanabilirsin. Matematikte de aynı işi yapabilirsin. Problem soruları uzun geliyor. Uzun soruları böyle deşebilirsin yani. Hızlı bir şekilde bir analiz edip ne diyor anlamlandırıp bir 3 4 5 kere 6 kere belki, zaten çok hızlandığın zaman 5-6 kere okuman zaten neredeyse 10 saniyeni alacak. 10 saniye hiçbir şey değil bence bir soru için ya. Zaten endişeyi bırakman gerekiyor. Endişe dikkatini dağıtıyor ve yetiştirememe korkusu. Birazdan sınav kaygısıyla ilgili problem şey vereceğim. Kitaptan şeyler vereceğim. Şöyle bunlar aslında dikkatini dağıtıyor ve yavaş gitmek, geri dönmek sürekli, takılmak ve de sürekli geri geri dönmek, dediğim gibi daha demin anlattığım şeyler, bunlar aslında senin bayağı bir geriye doğru çekiyor ve bunları yapmayı bırakırsan da hızın artacak yani. Blok görmeye çalış ve imkanı var. Yani onun için zaten süren yetmiyor. Süren de yetebilir. O soruları çok daha hızlı okuyup anlayabilirsin. Kendine iyi bak.